Öncelikle sevgili Tamçelik hocama teşekkür ederim. Keşke o analizi, bir eksiği var gerçi. Üçüncü yol olayını hiç bahsetmedi şeyin, Kudret Özersay grubunun savunduğu. Ama bu analizi keşke Türk basınında görseydik. Maalesef göremiyoruz. Çünkü Kıbrıs Türk basını son zamanlarda Kıbrıs'ı tamamen boşlamış vaziyette. Bir tarihte ben bu Annan sürecinin başlangıç dönemiydi. Aslında başlatan mülakatlardan birisiydi. Hem Glafkos Klerides'le mülakat yaptım, hem Denktaş'la mülakat yaptım. Glafkos Klerides Denktaş'a gel kahve içelim dedi benim mülakatta. Rauf Bey de yine cevabı mülakatta kahve yetmez bana yemeğe gel dedi. Ve Annan süreci başladı. Tabii ki onun öncesinde 8 ay Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı İstanbul'da, Cenevre'de, Londra'da görüşmeler yapıyormuş.
Karnıyarıklar.
Ya biz onları bilmiyorduk. Gizli görüşmelerdi onlar. Ama benim mülakatlarım ardından Rauf Bey'in Klerides'i ilk defa yemeğe misafir etmesi, ardından Denktaş'ın Klerides'in evine yemeğe gitmesiyle Annan süreci başlamıştı bir tarihlerde. Böyle bir tarihi olayımız olmuştu. Tabii o zaman da aynı sıkıntılar vardı, bugün de aynı sıkıntılar var. Ve o zaman o mülakatı ben Daily News Gazetesi'nin yazı işleri müdürü olarak Daily News Gazetesi de Hürriyet'le çok yakındık. Satılma görüşmeleri yürütüldüğü bir dönemdi. Ertuğrul Özkök'e dedim ki böyle mülakatlar var. İstersen Türkçesini de sana vereyim. 15 gün sonraya bana zaman verdi ve 15 gün mülakatları tuttum. Gazete çok doluymuş. Kıbrıs'ta uğraşamazlarmış. Bayram sayfalarında çıksın dedi. Mülakatın önemini anlatıyorum, yer anlatıyorum. Bugün değil sıkıntı. Yani burada Türk toplumunda, Kıbrıs'ta ve Türkiye'de Türk halkında çok ciddi bir birbirini tanımama olayı vardır. Ve bu ısrarlı bir şekilde devam ediyor. Dışişleri Bakanlığı'nda çeşitli seviyelerde ve her görüştüğümde yıllar boyunca vurguladığım nokta Kuzey Kıbrıs'a yardım yapmanız falan bunlar hepsi güzel şeyler. Ama esas eksik olan Kuzey Kıbrıs'a Türkiye'yi tanıtıyor musunuz? Türkiye'ye Kuzey Kıbrıs'ı tanıtıyor musunuz? Çünkü biz kamu diplomasisini boş verdik. İki tane beyanat verdiğimiz zaman bu iş oldu bitti zannettik. Sonuç bugün işte görüyoruz yapılan mülakatlarda Kıbrıs'ı Karadeniz'de bir yer olmaktan tutun da herhangi bir coğrafyada bir lokasyon olarak görenler vardır. Bu gerçektir. Yani şey değil, uydurma falan değil.
Halbuki Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yılda ortalama bir zamanlar 200 milyon dolar civarındaydı. Şimdi 1.9 milyar dolar civarında para veriyor. Şu veya bu şekilde. Kimisi bunun askeri ödenekleridir, kimisi şeydir,
Yatırımları, altyapı.
altyapı yatırımlarıdır. Kimisi şimdi olduğu gibi şeyden dolayı, salgından dolayı sıkıntıların aşılması için ödenen ilave yardımlardır. Ama biz bunları sadece beyanatlarda görüyoruz. Veya işte şey programları var. Kafeler restore ediliyor. Güzel oteller restore ediliyor. Türkiye'nin verdiği krediyle yapılan bunlar. Yani herkes Avrupa Birliği'nin verdiği krediyle yapılanları görüyor. Ama Türkiye'de yapılanları görmüyor. Çünkü bunlar bir şekilde yazılmıyor. Hiçbir şekilde bunlar üzerine durulmuyor. Bu çok ciddi bir kamu diplomasisi eksiğimizdir. Biz Kuzey Kıbrıs'ı tanımıyoruz. Kuzey Kıbrıs bizi tanımıyor. Normaldir de belki de. Şöyle ben kendi kişisel hayatımdan bir örnek vereyim. Benim anne tarafım Koçatlı'dır. Koçat ve Margi köylerinden gelir. Rahmetli dedem orada büyük hayvan çiftlikleri, büyük çiftlikleri vardı. Tarımla ve hayvancılıkla uğraşırdı. Annem de onun son çocuğuydu. Yani bütün işin yönetimini dayıma devrettiği dönemde doğmuştu. Ve şımarık bir kızdı. Yani A gibi böyle zengin bir köylünün son çocuğu, beşinci çocuğu ve bir öncekiyle 13 sene fark var arasında yaş. Felaket bir vaziyetteyken rahmetli annem gönlü Gönyeli'den Tünay Efendi'ye düşüyor. Tünay Efendi memur. Aldığı belli, yapabileceği belli. Yani şeyden mal sahibi, mülk sahibinin yanında hiçbir şey vaziyette. Annem Gönyeli'ye gelin gelmiş 1958'de. 1967'de 63'teki savaşta herkes bir şekilde halletmiş işini de 67'de Koçina Savaşı sırasında millet aç kalınca annem bizim şeyden, kilerden zeytin, hellim falan yiyecekleri komşularla paylaşınca komşular annemle konuşmaya başlamış. 58'den 67'ye. Niye? Gönyeli ile Koçat'ın arası da şaşacaksınız 23 kilometre. Yabancı olarak algılanmış. Kıbrıs Türk toplumu kapalıdır. Kolay kolay yabancıyı kabul etmez. Kabul etmesi için tanıması gerekir. Tanıması için de bir interaksiyon olması gerekir. Hiç kimse Kıbrıs Türk'üne elini uzatmazsa Kıbrıs Türk'ü 100 sene olduğu yerde durur, diğerini de yabancı görür. Hep yabancıdır o. İnteraksiyon olması lazım. Temas olması lazım. Maalesef bunlar çok ihmal edildi.
Şeyde değişmedi ana hatlarıyla. İşte Kıbrıs'a 1974 sonra yerleşenlerin durumunu falan onları anlatmaya gerek yok. 100 defa anlatıldı. Ama eminim bu salondaki hepiniz dış politikaya ilgileniyorsunuz. Anlatmaya çalışsam onlar da bilmiyorsunuzdur. Büyük bir çoğunlukla. Çünkü bunlar ilgilenilmedi hiç. Sıradan hikayeler geldi ve abartılar konuşuldu. Masa ayakları kesildi, bilmem ne yapıldı falan filan gibi böyle şehir efsaneleri konuşuldu hep. Ama bunlar toplumda açmazlar yarattı hep. Bu durumun önüne geçmek için daha sistemli. Ben bir gazeteci olarak bir tarihte birazcık da bozularak Kıbrıs'tan 3 tane arkadaşımı çağırdım. Paralarını da cebimden ödedim. Götürdüm, Atatürk Barajı'nı gösterdim. Diyarbakır'ı gösterdim. Urfa'yı gösterdim. Ve dedim, Türkiye ne Ankara'dır ne de İstanbul'dur. Kıbrıs da dikili taş değildir. Öğrenin. Ama işte aynı şey gidiyor. Rum tarafında bakış, herkes bütün dünyayı Makarios Bulvarı'ndaki bir anıtın oradan bakıyor. Türk tarafında dikili taşın oradan bakıyorlar. Kapalı toplumlar bunlar. Bu kapalı toplumlar dolayısıyla kendi şeylerini geliştiriyor, hikayelerini geliştiriyor. Bunlar zor işlerdir. Bunlar zor işlerdir. Gerçekten zordur bunlar. Rahmetli Denktaş siyasetten ayrılma durumunda bırakıldığı zaman Türkiye ile arasındaki sıkıntılardan ben Türkiye ile kavga etmem diyerek aday olmadı 2005'te biliyorsunuz. Yani Türkiye ile kavga etmeme için ayrıldı. Yoksa aday olsaydı seçilirdi, onu söyleyeyim. Ve bir anda işte toplumlar böyledir belki de, Denktaş'la konuşan kalmadı. Türkiye'de herkes seviyordu. Gidiyordu işte Sivas'ta büyük kalabalıklar topluyordu. Her yerde konuşuyordu, ediyordu. Ama Kıbrıs'ta kimse kapıyı çalmıyordu. Tabii Denktaş'ın evi bir askeri bölge içerisindeydi, Yılan Adası'nda. Adı da Yılan Adası ama ada değil tabii, ayrı olay. Bir gün sohbet ediyorduk denize bakan bir arka bahçesinde. Uzun uzun işte milliyetçilik, neredeyiz, nereye gittik, ne olduk falan diye. İşte Osman Örek neyi temsil ediyordu, siz neyi temsil ediyorsunuz falan. Gidip geliyoruz falan filan. Denktaş'ın en büyük kavgası o dönemler Serdar'laydı. Çünkü Serdar, Türkiye büyük ülkedir, kendi derdine bakar, başının çaresini bulur. Biz öncelikle kendimize bakmalıyız deyip bugün Kıbrıs Türk Milliyetçiliği diye adlandırdığımız bir olguyu seslendiriyordu. Denktaş da bunu son derece kızıyordu. Evet. Yani milletin önünde bu konu geldiği zaman oğlu olduğuna bakmadan Serdar'ı çok sert şekilde eleştiriyordu.
O gün yine konuşuyoruz. Serdar da birkaç adım geride oturmuş. Gitarıyla tın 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 bir şeyler yapıyor. Çok güzel gitar çalar bu arada. Kendi kendine ama kulağı bizde. Ben dedi bir hata yaptım dedi. Ben dedi Türkiye'ye zarar gelmemesi için dedi, Kıbrıs Türk milliyetçiliğini hiç ön plana almadım. Osman Örek haklıydı dedi. Osman Örek de eskiden beri Kıbrıs Türk milliyetçiliğini savunan bir büyüğüdü Kıbrıs Türk'üdü. Durdum. Peki niye söylemiyorsun bunu şimdi dedim. Bana sus işareti yaptı. Tabii Serdar fırladı oradan. Baba dedi, beni her yerde rezil ediyorsun dedi, kepaze ediyorsun dedi. Söylesene bunu dedi. Denktaş bir durdu. Evladım dedi. Serdar'ım dedi. Serdar'ın ismi de bu arada Serdar'ın kurtuluşunun olduğu gün doğduğu için Serdar ismi verilmiş. Serdar'ım, komutanım dedi. Çok severim komutanım demeye Serdar'a. Dalga geçer biraz. Ben bir ömür harcadım bu imajı yapmak için. Şimdi bunu yık, yerine yenisini yap, ömrüm yetmez. Ama hadi vasiyetim size Kıbrıs Türk milliyetçiliğini ihmal etmeyin. Çünkü bizim bu adadaki varlığımız Kıbrıs Türk milliyetçiliğini sağlam tutmakladır. Şimdi orada tabii başka konuştuklarımız da vardı. Onların en temelinde o dönemlerde Annan Planı sonrası döneminden bahsediyorum. Kırgındı Denktaş Türkiye'ye. Annan Planı'nın dayatılmasından kırgındı. Annan Planı'nın çok büyük bir fay hattı açacağını ve adadaki Türk varlığına karşı ciddi bir tehdit oluşturacağını, adanın Giritleşeceğinden endişeliydi. Doğruyu söyleyeyim, ben o dönemde çok aktif olarak çalıştım. Televizyonlarda çok konuştum. Annan Planı'nı belki baştan sona okuyup analiz eden 3-5 kişiden birisiyim. Çünkü hiç kimse okumadı. Herkes böyle bol bol konuştu.
Ben okudum dedi.
Ya 3-5 kişiden diyorum ya. Ben tek başıma demiyorum.
Neyse girdik 3-5 kişinin içine madem mesele değil.
He. Ama gerçekten öyle yani. Dipnotlarıyla bir falan birlikte okuyan çok az kişi var. Çünkü millet sloganla konuştu hep. Annan Planı Kıbrıs Türk'ünün görüp görebileceği belki de en iyi planlardan biriydi. Her tarafı da tuzak doluydu ama. Onun için tartışmalarda ben diyordum. Rumlar nasıl olsa reddedecek. Evet deyin. Ama ben hayır diyeceğim. Çünkü 23 Temmuz günü benim yerime nöbete gidip sonra benim 2 saat sonra gidip cesedini topladığım arkadaşımın hatırası var. Ben Rumlara inanmam. Bende psikolojik sorun var. Çünkü Rum çok arkadaşım var. Ama Rumların Kıbrıs Türk'üyle beraber yaşayacağına hiçbir zaman inanmadım.
Dolayısıyla bu federasyona geçeceğim oradan. Federasyon dediğimiz olay hikayedir. Rumlar, Denktaş'ın deyimiyle söylüyorum, bizim önümüze bir çuval attılar. Federasyon dediler. Biz patates çuvalı sandık, aldık. Hala daha dolduramadık içini. Çuvalı aldık ama boş. Federasyon dedikleri Rumların bu. Bir türlü tanımlamadılar. Ne istediklerini söylemediler. İçini doldurmadılar. Sonuçta aradan geçti 73'ten hesaplarsak ilk federasyon konuşulmaya başlandığı, yani daha 74 olmadan böyle bahsedilmiş. Bu arada 73'te Temmuz başında Denktaş'la Klerides anlaşmaya vardılar. Yani Kıbrıs sorunu 73'te çözüldü. Makarios, Kıbrıs Türk Kuvvetleri alayı burada kalıyorsa ben bu anlaşmaya imza atmam dedi, anlaşmayı reddetti. Yani garantilerin ne anlama geldiğini bir anlamanız için söylüyorum bunu. Garantiler her şeyi kabul etti orada Denktaş. Muhtarlığı kabul ettik biz orada. Muhtariyeti kabul ettik. Sadece yerel yönetimlerde, eğitimde, din işlerinde haklar kabul ettik. Geriye kalan her şeyi verdik. Ne kıyımız vardı, ne bilmem neyimiz vardı, ne şehrimiz vardı. Yani 73 anlaşması eğer Rumlar kabul etmiş olsaydı tam bir rezaletti bizim için. Ama adamlar garanti anlaşması devam ediyor diye reddettiler. Garanti anlaşmasının önemini vurmak için söylüyorum. Yıllarca Başpiskopos'la mülakat yaptım. Bütün Rum liderleriyle mülakat yaptım. Seçim kampanyası sırasında Anastasiades'le sarhoş oluncaya kadar içtik bir akşam. Hep bana söylenen şu olmuştur. Bir tek gün bir Kıbrıs Türk lider Kıbrıs Cumhurbaşkanı olacağına iki devlet olsun. Bunu Anastasiades söyledi, Hrisostomas'ı söyledi. Bizim Dışişleri Bakanları kaynaklarında hem audio hem video kayıtlarını da verdim bunları. İleride kullanırsınız diye. Ama hala da biz federasyon diyoruz. Rumlar egemenliği paylaşmak istemiyor. Rumlar toprağı paylaşmak istemiyor. Rumlar yönetimi paylaşmak istemiyor. Eğer federasyon egemenliği, toprağı, kaynakları, yönetimi paylaşmak değilse o zaman niye yapıyoruz? Anlamı kalmıyor hiçbir şey. Bunu yıllarca söyledik. Bunu bizim Kıbrıs'taki tatlı su balıkları, solcu arkadaşlarımız bir türlü anlamadılar. Ta ki Crans Montana'ya gittik. Crans Montana'da yapılan şey, biraz önce Büyükelçim çok güzel anlattı ama iki noktada eksik bıraktı.
Kenardan böyle dolandı, esasına gitmedi. Orada bir harita verildi. Devlete, Türkiye'ye ve kendi ekibine söylemeden. Başbakan bilmiyor, parti liderleri bilmiyor, hükümet bilmiyor, Ankara bilmiyor, bir harita kondu ortaya. Bu haritada Kıbrıs Türk, bizim bu arada Rumlar 28.1 istiyor. Pardon, 28.1, biz 29 artı diyoruz. 28 o haritada 27 küsura indi Akıncı. Ama çok önemli bir şey yaptı. Karpas'ın kocaman bir bölümünü Rumlara verdi. Yani bizim toprağa böldü. Bugün Doğu Akdeniz gazını tartışırken niye onu verdiğini anlıyoruz. Çünkü onunla birlikte senin şeyin gidiyor. Deniz alanın gidiyor. Yani bunların hepsi tam bir teslimiyetçilik içerisinde ve büyük bir ihanet içinde yapılan işlerdi. Ve Akıncı benim o kadar yıllık dostumdu. Biz Akıncı'yla bir kavga ettik. Yıllardır da görüşmüyoruz şu anda. Çünkü bu ihanetti. Bunu diğer sol aday bugün kabul ediyor. Açık açık söylemiyor. Ama diyor ki federasyon istiyoruz. Rumlar istemezse başka çözümlere gideriz. Yani şeye bırakıyor. O beşli toplantının yapılmasına bırakıyor. Onun sonucuna bırakıyor olayı. Sağda ise Tabii Hocası gayet söyledi. Aslında iki görüş var. Bir, utangaç bir şekilde federasyon istemiyorum diyemeyen hükümet, şu andaki Ulusal Birlik Partisi. Onun yerine ne diyor? Yani federasyon şartla değildir. Bizim Mevlüt Çavuşoğlu'nun dediği utangaçlıkta bir açıklama. O da diyemiyor aynı şekilde. Baskıdan korkuluyor, biliyorum. Yani BM çerçevesi dışına çıkıldı diye suçlanacaklar diye korkuyorlar. Ama zaten çıkacağız. Bunu demek zorundayız. Nitekim aynı Türkiye 2 hafta önce açıklama yaptı. Federasyon 2 aydır dedi. Demek ki bunu yapmak mümkünmüş. Ama Kıbrıs'takiler saat ayarı yapamadılar henüz. Hala federasyon sanki mümkünmüş gibi giden. Diğer yandan işte bahsetti. Arıklı var, şey var, diğer iki aday daha var sağda.
Serdar.
Pardon?
Serdar var.
Serdar var. Bunların hepsi şey söylüyor. Bunların içerisinde bir tanesi de üçüncü yol diyor aynı zamanda. Bence çok önemli bir açılımdır o.
Kudret.
Kudret.
Onu üçüncü yolun olayı da şu. Biz bütüncül olarak bir çözüm yapamıyorsak Kıbrıs sorununa, gelin phased bir şey yapalım. Zamana yayılmış bir çözüm yapalım. Ne yapalım? Önce tanıyalım birbirimizi. Ne olarak? İdari birim olarak. Resme tanıma değil. Ve adım adım ilerleyelim. Bu da bir çözüm yoludur. Yani fena fikir de değildir bu arada.
İşbirlikleri kurarak.
İşbirlikleri kurarak ilerleyelim. Fena fikir değildir. Ha, benim görüşüm olması gereken AB içinde iki devlet deyip kesip atmak lazım. Çünkü AB içinde iki devlet aslında de facto federasyondur. Tek şartla Türkiye'ye adada, Türk Kıbrıs'ta sınırlı olarak AB ülkesi vatandaşı haklarını vermek. Yani oturma, yerleşme, mal edinme, çalışma haklarını vermek Türk vatandaşlarına. Ki böylece 3 gün içerisinde dört özgürlüğü verme ki böylece Kuzey Kıbrıs çok kısa bir süre içerisinde en direkt Enosis'i, yani Yunanistan'la birleşmeyi sağlamasın.
Yani dört özgürlüğü ve tanıma.
Çünkü eğer siz AB ülkesi de hangi bayrağı koyarsanız koyunuz, eğer Türkiye'nin ayağını oradan kestiyseniz o iş bitmiştir. Onun için işte rahmetli Denktaş hep diyordu. Dünya tanımamış, kimin umurunda? Türkiye tanıyor ya. Türkiye'nin tanıması çok önemlidir. Burada bir sıkıntımız, altını tekrar çizeceğim. Türkiye bizi tanıyor da kim olduğumuzu bilmiyor. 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 Bir gayret de göstermiyor. Yani şimdi Maraş'ı açtık deyip Büyükelçiyi götürüp demokrasi bulvarının başına bir sürü kamyonla koyup, greyderlerle koyup, Güvenlik Kuvvetleri Komutanı'nı da yanına dikip, Ulusal Birlik Partisi'nin propaganda başkanlığı da yanlarına koyup orası açılmaz. Nerede Bakanlar Kurulu? Yok. Nerede meclis? Yok. Nerede o ilgili bakan? Yok. Böyle oldu bittiyle bu iş olmaz. Böyle oldu bitti. Ya oradaki devleti devlet olarak saymıyorsan, yani yapılan işe karşı değilim. Yapılması gereken iş. Ama orada bir hükümet var. Orada bir de zaten Kudret'in de isyanı o. Çünkü bunlar geldi. Önce Ankara'ya çağrıldı Kudret ve Ersin. İkisi çağrıldılar Ankara'ya. Kudret ve Ersin bunu Ankara'ya geleceğim derken Kudret Bey öğrendi ki iki tane de küçük parti başkanı çağrılıyor Ankara'ya. Aslında Kudret utanıldığı için çağrıldı. Ne yapılacak? İki partiyle beraber Ulusal Birlik Partisi'nin alternatif hükümeti kuruluyor.
Ne oldu? Birinci kriz orada başladı. İkinci kriz şimdi yani Dışişleri Bakanı ve
Başbakan Yardımcısı.
Başbakan Yardımcısı, hükümet, Faik Sucuoğlu kendisi söyledi. Faik Sucuoğlu, ben şeyde ikide öğrendim diye. Böyle saçmalık olmaz. Yani Ankara'daki görüşmede tamam Ersin şeydir. Klasik bildiğimiz
Heyecanlı opportunist.
oportunist politikacıdır. Cumhurbaşkanı kendisine yapalım deyince hadi yapalım deyip ayağa kalkmış. Böyle şey olmaz. Bir gün sonra yapsaydın gidip Kıbrıs'a anlatsaydın partine. Gidip Kıbrıs'a anlatsaydın hükümetine. Burada niye yapıyorsun?
İstanbul'da açıklayacağına Kıbrıs'ta, Kuzey Lefkoşa'da açıklayacak.
Ha yani Kuzey Kıbrıs'ta açıklardın. Hiçbir olayda kimse de karşı çıkmazdı. Ama bunu siyasi şova ve seçimlerdeki avantaja dönüştürmeye kalkmak, hele hele iddialara göre işte Cuma günü Kıbrıs'ta şey açılış, Maraş'ın başında bir açılış töreni yapılacakmış. İnşallah yapılmaz. Türkiye'de çok üst düzeyde insanlar gelecekmiş. Yani bu seçime müdahale diye şikayet ediliyor ya. Yani şikayet falan değil, bizzat odur. Yani bir adayın avantajına bu gibi törenler yapmak, bu gibi işler yapmak, kusura bakmasın Sayın Büyükelçim. Sonra niye istifa etti Kudret? Yani ben apolitiyim, hiçbir partide değilim, onu söyleyeyim. Tatar benim çok samimi dostum, Kudret de çok samimi dostum, Arıklı da çok samimi dostum. Sabah akşam konuştuğum şeyler zaten karar açıklandıktan sonra hem Ersin'le konuştum, hem Kudret'le konuştum. Yani neye gelir? Ersin'e söyledim. Şık olmadı dedim. Olay budur, şık olmadı. Evet, bu seçimden sonra gelen nokta, yani sanki bütün bunların hepsi Ankara'da birileri bu işi bilmediğinden yanlış fikirler veriyor. Bu yanlış fikirlerle Akıncı'nın kazanması sağlanmaya çalışılıyor. Ben Akıncı'nın kazanılması hedefli çalışmalar olarak görüyorum bütün bunları. Çünkü şu anda Yasemin Hareketi mesela Akıncı'dan yana destek koydu. Tamam ya, Yasemin Hareketi %1 bile değildir. Ama bir şeydir bu, bir indikatördür. Niye veriyor? Çünkü Kıbrıslılığı Akıncı savunuyor sadece diyor. Diğeri diyor tamamen teslim oldu şeye diyor. Türkiye Cumhurbaşkanı'na diyor. Şimdi bu Kıbrıs'taki Kıbrıs Türk milliyetçiliği kavramını anlamak lazım ve saygı duymak da lazım. Yani şeylerde ben yabancı diplomatlarla konuşurken bazen söylerim.
Rumlar bizim düşmanımızdır. Barış da yapmadık, ateşkesteyiz. Ama Rumlar kadar ve hatta ondan çok daha büyük bir tehlike bizim kültürel asimilasyon haline girip Türkiye'nin büyük mercimek çorbasında kaybolmamız ihtimalidir. Kendi kimliğimizi korumak zorundayız. Ve Kıbrıs'ta siyaset yapıyorum diyen herkes buna sorumlu olmak, buna duyarlı olmak zorundadır. Bu Türkiye karşıtlığı değildir. Bu Türkiye sevdasıdır. Çünkü Türkiye'nin kendi stratejik kitabını açıp baktığınız zaman der ki Kıbrıs'ın tamamında veya bir bölümünde Türkiye karşıtı hükümetlerin olmasını istemiyoruz. Türkiye'nin birincil stratejisi Kıbrıs'la ilgili Türkiye'nin tümünde ister iki devletli, ister federasyon, ister ne isterse olsun Türkiye ile uyumlu ve Türkiye ile dost iktidar olması.